Merhaba arkadaşlar, ben Muhammed, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Age of History ikinin yeni bir bölümüne daha karşınızdayım. Age of History ikide arkadaşlar rastgele bir medeniyet ile birinci olma serimize devam ediyoruz. Arkadaşlar kanala abone olup video like atmayı unutmayın. Şimdi videomuza geçelim. Hatırlarsanız arkadaşlar en son İran'la oynamıştık. O, o seri de yok oldu. O yüzden tekrardan yeni bir seri yapacağız. Ee, bu, bu sefer e, seriyi kaybetmemeye çalışacağız arkadaşlar. Rastgele bir medeniyet oynarlarımız bu şekilde. Oyna. Bu ne? Tripoli. Libya. Evet arkadaşlar, Libya geldi görmüş olduğunuz gibi. Peki hemen vergilerimizi, mallarımızı, yatırımlarımızı ayarlıyoruz. Önce puanlarımızı dağıtıyoruz şu şekilde. Nüfus artışına çok vereceğim. Ekonomi büyümesine on, on puan. Vergi yerine beş, üretim yerine beş, yönetime beş. Geri kalan da ordu bakımına tamamdır. Birkaç tur tur atlıyoruz. Ve etrafımızdaki medeniyetler ile arkadaşlar ilişki geliştiriyoruz ki bize saldırmasınlar. Mesela Mısır, Nijer saldırabilir, sorun değil. Biz hepsine ilişki geliştirelim de ne olur ne olmaz, haydi. Evet arkadaşlar. Hızlı bir başlangıç yaptık. Hemen şu şekilde araştırmalarımızı fulluyoruz. Bu şekilde yapalım. Evet. sekseninci sıradayız. seksen iki olduk. seksen seksen iki çok bir şey fark edeceğini zannetmiyorum ama araştırmamızı kısalım. beş puanımız oldu. Vergi yerine basalım yine. Biraz para biriktirip Tunus'a dalabiliriz hızlı bir başlangıç olarak. Nijer falan. Bizim kimin ile ittifak kurmamız gerek? Cezayir'in yüz otuz, Mısır'ın yüz. Bunlar güçsüzler. Tunus da güçsüz. Bize, oha, Tunus bize göre bayağı güçlü arkadaşlar. Cezayir o kadar güçlü değil. Mali yok. Afrika yok olmuş. Mısır. Mıs-, Mısır olabilir arkadaşlar. Biz Mısır'la ittifak geliştirmeye devam ediyoruz. Mısır'la ilişkilerimizi geliştirelim. Belki ittifak kurarız. Daha çok Afrika'ya doğru büyüyebiliriz arkadaşlar. Mesela bizim yirmi sekiz eyaletimiz varken Cezayir'in otuz altı. Mısır'ın otuz dört, yani baya baya fark var. Cezayir'e göre baya fark. Cezayir o kadar güçlü değil arkadaşlar. Cezayir'e direkt saldırabiliriz. Şimdi biz ordu toparlayıp Tunus'a dalalım.
Buradan başkentten ordu toparladım. Gönder şuraya. Şimdi saldırsam alabilir miyim? Deneyeceğim. Tunus'a saldırdık. Alamadı. Ben bir tur şurada bekleyeyim. Saldır. Hemen onun yanına gönder. Al, aldı. Aldık. Tam bir saniye şimdi. Geriye gönder. üç bin, dört bin gönder. İleriye gönder. Bas on bin. Buraya da bas. Alamadı. Tamam, şimdi başkentimizi alamadı. Sen buraya gitme de oraya bir iki bin geçsin, orada kal. Evet arkadaşlar, şu şekilde saldırıyoruz Tunus'a. Tunus san-, zannettiğim kadarıyla güçlü değil. Yani sandığım kadar güçlü değilmiş Tunus. Yok ettik. Hemen pardon Tunus'u topluyoruz. Hızlı bir şekilde büyüdük. Orduları dağıtalım. Başkente toplayalım geri kalan orduyu. Bunları dağıtalım. Tamam haydi. Pardon, asimile edeceğiz. Ettik. Tamamdır. Hastalıktan ölüyor, nüfus kalmıyor be birader, haydi. Oyunun müziklerini kapattım arkadaşlar. Buradan Malta'ya da alabiliriz. Ee, nüfus on bin. Alalım Malta'ya. Evet. Ultimatum göndersem kabul eder mi acaba? Kabul etmedi. Kendisine güveniyor şu anda Malta. Malta'ya alalım şu şekilde arkadaşlar. Malta yok etme operasyonu. Aldık arkadaşlar. Malta diye bir gerçek yoktur artık. Sen gel. Asimile ettik. Lakin şunda neden seksende? Onları etsem olur mu bir şey? Tamam. Mısır'la ilişki geliştirmeye devam ediyoruz. Mısır'la ittifak kurmamız gerek. Biraz daha ilişki geliştirelim. Evet, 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 evet. elli sekizinci elli altıncı sıraya kadar yükseldik. Bayağı iyi. Araştırma yapalım azıcık.
Evet. iki yüz bin olsun paramız ya da yüz elli bin falan. İttifak, tamam, Mısır'la ittifakımızı kurduk arkadaşlar. Mısır güçlü bu arada. Baksana da şu orduya. Yani kiminle savaşıyor Mısır? Kimseyle savaşmıyor, evet. Biraz daha paramızı düşürelim. Yeter bu kadar, yeterli yeterli. Haydi araştırmalar kapat. Şimdi araştırmaya beş puan verelim. Ordu bakımına. Tamam. Şimdi nereye saldıralım? Nijer. Ya Nijer ya Çad. Güçsüzler çünkü ikisi de şu anda ekonomilerine baktığımız kadarıyla. Cumhuriyet demokrasi. Oha lan, Cezayir bayağı güçlendi lan. Bize karşı Mısır, Güney Afrika. Ben nasıl saldırayım ona Mısır? Allah aşkına bana bir söyleyebilir misin? Sen neredesin, o nerede? Nasıl saldırıyorsun ona? Tamam, Nijer'e saldırma operasyonu düzenleyebiliriz. Ordularımızı toparlayalım. Bizim nüfusumuz nerede var arkadaşım? Buralarda hiç yok. En çok şuralarda var. Tamam. Hadi gel. Haydi haydi. Gelsene lan. Bir on bin olsa idare eder. Tamam. Şimdi Nijerya'ya bir saldıralım. Nijer mi? Nijerya mı? Nijer. Nijerya nerede? Nijerya nerede? Nijerya nerede lan? Nijerya. Nijerya. Vallahi bilmiyorum. Nijerya bu mu oluyor? Nijerya bu değil ben bildiğim kadarıyla arkadaşlar. Tamam. Savaş ilan ediyoruz. Mısır gelme. Küçük bir savaş zaten bu. Bize göre küçük, kime göre büyük bilinmez. Tamam, aldık aldık aldık. Güçsüz bir ülke olduğu için arkadaşlar hızlı bir şekilde alıyoruz. Tamam. Nijer'i de aldık. Hepsini aldık Nijer'in. Top, topların toplan haydi. Başkente başkente. Asimile ediyoruz. Bir saniye, asimile edemedik tam anlamıyla. Tamam.
Tamam ettik. Haydi. Ee, Cezayir'e saldırabilir miyim? Keşke Nijer'e almadan önce Cezayir'e saldırsaydım. Nüfus iyi mi Nijer'de? Hayır, iyi değil. Nüfus alt taraflarda iyi. Benim nüfusum o kadar iyi olmadığı için arkadaşlar. Ordu basamıyorum. Orduda bir sıkıntı oluyor. Haydi. Haydi araştırmaya basıyoruz. Cezayir'e saldırmamız için bizim İspanya ile ilişki değil. Fas, Portekiz. Portekiz'in Morivota. Cezayir'e hiç saldırmasak mı? Ne yapsak ya? Elinde sonunda saldıracağız Cezayir'e. Güçleniyor arkadaşlar. Güçlenmeden bizim Cezayir'i yok etmemiz gerekiyor. Öyle bir plan düşünüyorum. Nüfusa bastım. Evet. Şimdi sınıra adamları döşeyelim mi? Döşesem vay arkadaşım ya. Çok çok sıkıntılı bir durum. Mısır'ı çağırsam. Haydi sınıra adamları döşüyorum ben şu anda. Başkentten adamlar getirip sınıra diziyorum. Ya bu biraz bize paraya mal olacak lakin alacağız. Diye gidiyoruz tabii ki de normal olarak. Tamamdır, haydi. Cezayir'e karşı bir savaş hazırlığı. beş tur Mısır'ı çağırıyoruz. Mısır hazırlansın. Tamam, hazırlanıyor Mısır. Son bir tur. Tamam. Mısır geldi sayılır. Bu şekilde biz bir hızlı bir dalış yapacağız. Cezayir'i şu anda yok etmiş bulunmaktayız. Lakin daha ordusu çıkmadı diyecektim. Ordusu çıktı.
Cezayir'in ordusu bayağı bir çıktı arkadaşlar. O yüzden şu şekilde bunu şuraya gönder, bunu da buraya gönder. Yardım etsin. Oha oha. Cezayir bayağı bir ordusu çıktı orada arkadaşlar. Cezayir'in galiba en büyük ordusu şu anda burada. Biz de şu anda ona mı saldırdık? Paramız da yoktur. Ne yapacağım? Savaşı hızlı bir şekilde bitirmem gerek. Sen git geriye git. Git onu tut. Sen. Hayır, buraya değil. Sen git onu tutmaya çalış. Haydi. Tamamdır. Alamadı. Aldı orayı. Oraya da aldı. yedi yüz elli kaldı orada ya. yedi yüz bin gönder. Oraya gönder. Buraya gönder. altı yüz. dört yüz falan gönder. Sen oraya değil lan. Buraya acil acil. Mısır sınırı adam dizdi lakin hareket puanımız kalmamış. Alıyor arkadaşlar. Cezayir alıyor lakin biz de alıyoruz. Bizim Cezayir'den ufak bir farkımız var. on bir bin adam var. Biz alt kısımdan Cezayir'i bitirdik lakin üst kısımdan bitiremiyoruz. Çünkü üst kısımda bayağı bir ordusu var. Bizim de şu anda orduyu yok etmemiz gerek. Savunmaya devam ediyoruz. Oğlum aldı lan harbiden. Para para. Geliyor geliyor ordumuz geliyor lakin biraz gelmesi uzun sürecek. Çünkü Mısır, haydi Mısır başkentimizi almasın. Hazinemiz de boş. Başkentimizi alamadı. Bu iyi bir şey. bin oraya, bin yedi yüz oraya, bin iki yüz de oraya gönder. Gel bin yedi yüz haydi gel.
yüz on kaldı. bin gönder oraya. Hop. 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 Tamam. Buraya gönder. Mısır şuraya gelsene ya. bin üç yüz oraya gönder. Bunu şuraya gönder. Bunu buraya gönder. Bunu oraya gönder. Bunu da e, buraya gönder haydi. Gel oğlum Mısır lan, yardım et haydi lan. Hayır hayır hayır. Gel hayır oraya değil. Bir, bir saniye. Hayır hayır o kadar değil lan. Ben şu şurayı şurayı. Saldır oraya. Ve sekiz yüz ordusu vardı, onu yok etmemiz gerek. Cezayir bitti sayılır ya. Hiçbir şey kalmadı haydi. üç bin ordusu çıktı orada yine. Pardon, orada az ordusu vardı. üç bin orduya şöyle bir harekat. Cezayir hala adam getiriyor denizden. Tamam, çok iyi çok iyi haydi. Tamam, Cezayir bitti, on numara. Bizim korkumuz Cezayir'di, lakin Cezayir'i bitirdik. Bir saniye bir saniye. Nerede Cezayir'in? Burada. Tamam, şimdi biz nasıl bir barış anlaşması yapıyoruz? Bunu şuralara alıyoruz, kıyı kısımlarını denizin. Alamıyoruz. Zaten alt kısım bütün çöl olduğu için kendisi gelişemeyecektir. Şuraya almam gerek. Mısır sağa mı versem ne yapsam? Mısır da alamıyor. Aldık. Şuraya alalım bari. Tamam. Tamamdır, okey. Asimile ediyoruz la hemen hemen hemen.
Tamam. Nüfusa bastım. Tamam. Cezayir'in gücünü bayağı bir düşürdük. Buralar bütün zaten e, çöl olduğu için, nüfus olmadığı için gelişemeyecektir. Bakın ekonomisi kırk yedi bine düştü, bizimkisi bine çıktı. Bayağı iyi. Şu anda Cezayir'e çok güçsüz bir durumda. Şurası sadece var. Burada ordu basabilir. Bakın mesela buranın nüfusunu az, bayağı az. Tamam, araştırmalarımızı yapalım. Buradan gelirden Tunis, Algeria ve Setif. Tripoli'ye de basalım bir tane. Seviye iki yapabilir miyim? Yapamıyorum. Nüfus. Buralara basıyoruz. Seviye iki zaten tamam. Seviye iki yapalım. Konstant Konstantin. Bu ne lan? Konstantinopolis'ten mi çaldınız lan? Bu ne lan? Evet, şu şekilde. Neye basalım? Ekonomi büyümesine basalım. Ee, Cezayir'den ateşkesimiz ne zaman bitiyor? Bitti bile. Bitti. Şimdi Cezayir'e bir, bir daha saldırıyoruz arkadaşlar. Cezayir'in tabii ki de güçsüz olduğu için. Şurası sadece güçlü. O da güçlü mü? O da sayılmıyor ama. Şunları gönder buraya. Tamam. Sen. Buraya haydi. Haydi haydi çabuk olun. Şuradan ordu basıp alt kısımlara gönderiyoruz. Başkentten ordu basıp yine buradan bastık. dört yüz yeter. üç yüz, iki bin altı yüz, iki bin altı yüz. Tamam. Cezayir'e yine bir saldırıyoruz. Ultimatum göndersem ne olur? Kabul eder mi? Denemekten zarar gelmez. Ben vermeyeceğini tahmin ediyorum. Çünkü toprağı bayağı büyük. Ve ordusuna güveniyordur muhtemelen. Vermedi tahminimce. Mısır'ı çağırmayacağım. Ne oluyor lan? Arap, Arap şekillendir. Bu ne oğlum? İslam. İslam. Aa. Abbasileri mi kuracağım? Ya da Arap İslam Cumhuriyeti'ni geliştirebilirim. Ha, bunu yapabilirim şu anda istesem.
Şekillendir İslam yayılışı. Bunu yaparız ya. O başka videonun konusu da olabilir arkadaşlar. Savaşı yapıyoruz. Şimdi bir saniye, bir saniye. Gönder gönder. Şimdi yedi bini buraya gönder. Bunu buraya. Bunu buraya, bunu buraya, bunu buraya. Bunu buraya, bunu buraya. Ordunun çoğunu aynı yere gönderdim ama. Sorun değil, haydi. Hareket puanı kalmamış lan. yirmi bin ordu var orada. Ordusu yoktur diye tahmin ediyorum. O yüzden yani. yirmi bini getir. Sen şuradan başkenti al. Sen şuraya doğru ilerle. Ordusu yoktur görmüş olduğunuz gibi. Bayağı bir kırdık Cezayir'i. Burada var mı ordusu bilmiyorum ama olsa bile çok az bir ordusu olduğu için yok ediyorum. Oraya alacağını tahmin ettiğim için oraya ordu göndermiştim önceden. Toprağı kaldı. Orayı da şu şekilde alıyoruz. Tamam. Cezayir bitmiş durumda. Oha, daha var. Cezayir neden ne bitmez adam mısın lan? dört puanlık yer kaldı. Buraya alalım. Burası önemli yer. Burası zaten çöl. Cezayir bitmiyor arkadaşlar. <laughs> Bu Cezayir'den mi savaşacağız lan biz bu tur? Neyse zaten ordumuz bayağı bir olduğu için ne zaman? otuz bir tur sonra. Ee, tamam. Haydi. Bunları yayalım. Hiç ordu basmaya gerek var mı? Bence yoktur. Bir saniye. Ne oluyor lan? Şuraya bir iki bin gönder. Şuraya bir iki bin daha gönder. Tamam. dört binin yarısını şuraya gönder.
otuz bin var aslında burada. Neyse. Biraz tur atlayalım. O zaman da biz biraz araştırmaya basarız. Evet arkadaşlar. Araştırmalar kısıyoruz. Neye basalım? Ordu bakımına basalım. Tamam. Ne zaman kaldı? Bir tur. Bitti. Savaş ilan ediyoruz. Cezayir bak. Şu anda, şu anda Cezayir diyor ki ben ne güçlü adamım. Beni alamıyor diyor. Toprağın büyük olduğu için olabilir. Ne oluyor lan? Pardon pardon, yok oluyordum. Nereye gidiyorsun? Gel buraya. Hayır, öyle bir dünya yok. Şuraya gidiyorsun. Sen de oraya git. Değişler muzaffer ne olan? Değişler mi? Sele savaşta değilim. Seyişler ne alaka? Tamam, Cezayir'i artık komple almış bulunmaktayız. Eyalet istikrarı istemiyor şu anda. Ama isteyecektir. Orduları bir araya bir toplayalım. Bakalım ordumuzda ne eksik var. Eksik yok mu, fazla mı var? Cezayir'i terk ediyordum arkadaşlar. Dünyayı terk ediyordum. Cezayir'i değil de neyse. Cezayir de bayağı güçlü. Ne Cezayir'i lan? Ee, Libya, evet Libya. Libya'yı da bayağı güçlü bir devlet yaptık. elli bin ordu oldu hatta. Şunu tam bir elli bin yapalım. Tam elli bin oldu. Enflasyon yiyoruz. Asimile ediyoruz. Şunu da yapalım. Tamam. Araştırmamızı fullledik. Fas var. Fas tehlikeli. Ekonomisi bayağı iyi. Sadece ekonomisi değil, nüfusu da iyi Fas'ın. Evet, nüfusu gördüğünüz gibi bayağı iyi. Mesela Mali'nin ekonomisi çok kötü. Nüfusu da olarak çok kötü. Şurada sadece azıcık var.
O da hiçbir sıkıntı yapmaz mesela. Afrika tarafları çok, Nijerya buradaymış bu arada. Afrika tarafları çok fazla güçlü değil. Nüfusları mesela sadece şurayın. Etiyopya, Kamerun, Kongo falan. Buralar biraz tehlikeli ülkeler. Mesela Kongo'nun teknolojisi, ekonomisi bayağı iyi. Kamerun o kadar değil. Nijerya'nın bayağı ekonomisi var. Etiyopya'nın bayağı var. Nijerya sandığımdan daha güçlüymüş lan. Da var. Tamamdır. Neye basıyoruz? Hop, ekonomi büyümesine ve üretim gelirine. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun burada sonuna gelelim. Umarım beğenmişsinizdir. Kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın. Bu tarz videoların devamı gelecektir. Arkadaşlar, ee, hoşça kalın.